Gayrimenkul aşkına hoş geldiniz. İşte o an geldi. Hayallerinizi süsleyen o evi, o güzelim arsayı buldunuz. Harika. Şimdi sizinle hayaliniz arasında sadece bir imza, bir de o meşhur belge var, tapu. Ama dürüst olalım, bu süreç çoğu zaman bir labirent gibi görünebiliyor, değil mi? İşte bugün o labirentin çıkışını gösteren pusulanız ben olacağım. En pratik ve en güvenli yoldan tapu devir sürecini A'dan Z'ye birlikte kolayca halledeceğiz. Kemerlerinizi bağlayın, başlıyoruz. Evet, o anı bir hayal edin. O muhteşem villanın balkonunda kahvenizi yudumluyorsunuz ya da yatırım yaptığınız arsada geleceğinizi planlıyorsunuz. Ama sonra aklınıza tapu masrafı ne kadar? Eksik evrak var mı? Ya bir sorun çıkarsa gibi sorular düşüyor ve o tatlı heyecan bir anda strese dönüşebiliyor. İşte bu bölüm tam da bunun için var. Bütün o acabaları ortadan kaldırıp süreci adım adım kendinize güvenerek tamamlamanız için buradayım. Hadi şu işi halledelim.
İşte size özel hazırladığım yol haritamız. Sadece 6 basit ama kritik adımdan oluşuyor. Anlaşma anında temelleri sağlam atacağız. Web tapu ile işleri dijitalden yürüteceğiz. Evrak işlerini gözümüzde büyütmeden halledeceğiz. Paranın güvenli yolculuğunu sağlayacağız. Büyük finalde o imzaları atacağız ve tabii ki tapu sonrası yapılacakları da unutmayacağız. Her adımda yanınızdayım, merak etmeyin.
Ve işte her şeyin başladığı o sihirli an, anlaştık. El sıkıştınız, tebrikler ama asıl önemli kısım şimdi başlıyor. Bu ilk adımlar var ya, tıpkı bir inşaatın temeli gibidir. Eğer temeli sağlam atmazsanız en tepedeki çatı bile güvende olmaz. Gelin o temeli nasıl kaya gibi sağlam atacağımıza bir bakalım.
Şimdi lütfen bütün dikkatinizi buraya verin. Burası tüm sürecin en kritik virajı. Ben buna altın üçgen kuralı diyorum. 1. Mülkü doğrula. Gördüğünüz evin tapusuyla size gösterilen tapu aynı mı, ada ve parsel numarasını kontrol etmeden sakın bir adım bile atmayın. Düşünsenize yanlış mülke kapora verdiğinizi. Kabus gibi. 2. Sözleşme yap. Unutmayın, söz uçar yazı kalır. Cayma akçeli yani cezai şart olan sağlam bir sözleşme her iki taraf için de bir kaskodur. Yarın bir pürüz çıkarsa haklarınızı korur. Ve 3. Kaporayı güvenceye al. Kaporayı asla ama asla tanımadığınız kişilere elden veya isimsiz hesaplara göndermeyin. Sadece ve sadece tapuda adı yazan mülk sahibinin hesabına ya da güvendiğiniz emlak danışmanınızın resmi şirket hesabına. Bu üç adımı atlayanın başı çok ağrır. Benden söylemesi.
Her şey yolunda görünüyor, peki ya görünmeyenler? O çok beğendiğiniz evin üzerinde bir ipotek, bir haciz, yani sizin bilmediğiniz bir borç yükü olabilir. Bu tapu gününde karşınıza çıkabilecek en kötü sürprizdir. Ama çözümü çok basit. Satıcıdan rica edin, kendi e-devletinden tapu kaydına girip size tapunun takdiyat belgesini göstersin. Bu belge mülkün adeta sabıka kaydı gibidir. O temiz kağıdını görmeden bir sonraki adıma geçmek yok.
Bütün kontrollerimizi yaptık, her şey tertemiz. Artık devlete biz bu işe giriştik, haberiniz olsun deme zamanı. Neyse ki bunun için saatlerce sıra beklememize falan gerek yok. Modern çağın kalesi Web Tapu'ya hoş geldiniz. Sürecin resmi olarak başladığı yer tam olarak burası ve inanın bana bir e-posta göndermekten bile daha kolay. Unutmayın, süreci başlatan kişi her zaman satıcıdır. E-Devlet şifresiyle web tapu sistemine giriyor, satmak istediği mülkü seçiyor ve alıcının bilgilerini girerek başvuruyu gönderiyor. Bu kadar basit. Eğer satıcının E-Devlet şifresi yoksa da hiç dert değil. En yakın PTT şubesinden birkaç dakikada alabilir. Bu başvuruyla birlikte Tapu Müdürlüğü'ne aslında biz anlaştık, dosyamızı hazırlayın, geliyoruz demiş oluyorsunuz.
Geldik herkesin en çok gözünde büyüttüğü o meşhur bölüme, evrak hazırlığı. Ama rahat olun, kimse sizden bir kütüphane dolusu belge falan istemeyecek. Bu bir savaş değil, daha çok bir yolculuğa çıkmadan önce valiz hazırlamak gibi düşünün. Doğru şeyleri yanınıza alırsanız yolculuk keyifli geçer. Buradaki bütün sanat eksiksiz ve organize olmaktır.
Bakın, alıcı için iş ne kadar kolay görüyor musunuz? Sadece Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı yeterli. Satıcının ise birkaç görevi daha var. Kendi kimlik kartının yanında eğer sattığı yer bir konutsa zorunlu deprem sigortası yani DASK poliçesi ve bağlı olduğu belediyeden alınmış o yıla ait güncel rayiç bedel belgesi. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi korkulacak hiçbir şey yok.
Lütfen ama lütfen burayı çok dikkatli dinleyin. Hatta gerekirse not alın. Bu küçücük detay imza gününde bütün hayallerinizi erteletebilir. Tapu dairesi, ehliyet veya pasaportu kesinlikle kabul etmez. Sadece yeni, çipli kimlik kartınız geçerlidir. Bir an için düşünün, her şey hazır, para transfer edilecek ama memur size dönüp bu kimlik geçersiz diyor. O anı yaşamak istemezsiniz değil mi? Kimliğiniz kayıpsa veya eskiyse panik yapmayın. Hemen nüfus müdürlüğünden alacağınız geçici kimlik belgesi de işinizi görür. Ama ne olur ne olmaz hazırlıklı olun.
Hızlı bir not düşeyim. Eğer bir arsa, tarla veya dükkan alıp satıyorsanız işleriniz daha da kolay. Çünkü üzerinde bina olmayan mülkler için DASK zorunluluğu yok. Evrak listenizden bir madde eksildi bile. Yani arsa satışı evrak açısından en basit devir işlemlerinden biridir. Ve şimdi geldik herkesin en çok merak ettiği ve en dikkatli olması gereken konuya. Para. Bu bölümde hem devlete ödeyeceğimiz resmi rakamlardan hem de o büyük paranın el değiştireceği transfer anından bahsedeceğiz. Rakamları doğru bilmek ve riskleri sıfırlamak, imza gününde stresten uzak, huzurlu olmanızın tek yolu.
Devletin bu işlem için aldığı resmi ücrete tapu harcı diyoruz. Oran nettir. Tapuda beyan edilen satış bedelinin %4'ü. Genellikle bu oran alıcı ve satıcı arasında %2 %2 şeklinde paylaşılır ama tabii ki taraflar kendi aralarında farklı bir şekilde de anlaşabilirler. Bunun üzerine bir de ufak bir döner sermaye ücreti eklenir, o kadar.
Şimdi bir başka kırmızı alarm. Piyasada maalesef sıkça duyulan o tehlikeli fısıltı var ya, ya satışı düşük gösterelim de daha az harç ödeyelim. Aman diyeyim, sakın ama sakın bu hataya düşmeyin. Bu sadece yasa dışı değil, aynı zamanda ileride başınıza çok büyük dertler açabilecek bir saatli bombadır. Maliye bunu tespit ettiğinde ödemediğiniz harcı faiziyle ve ağır cezalarla sizden geri alır. Doğru olanı yapın, gerçek satış bedelini beyan edin ve geceleri rahat uyuyun. Zaten beyan edeceğiniz rakam belediyenin o mülk için belirlediği minimum rayiç bedelden asla düşük olamaz. Aklınızda bulunsun.
Ve işte size milyonluk bir tavsiye. Bunu bir yere mutlaka not alın. İmza gününden bir veya 2 gün önce bankanızla mutlaka ama mutlaka konuşun ve o gün için EFT veya havale limitinizi satış bedelini karşılayacak şekilde yükseltmelerini isteyin. Düşünsenize, tapu memurunun önündesiniz ve telefonunuzda limit yetersiz uyarısı çıkıyor. Yaşamak isteyeceğiniz son şey bile değil.
Tüm hazırlıklar tamamlandı, valizler hazırlandı, biletler cepte. Yolculuğun sona, her şeyin birleşeceği o büyük finale geldik. İmza günü. Biliyorum, heyecan dorukta, hayallerinizde sadece birkaç imza kaldı.
Ve o büyük gün geldi çattı. İlk olarak tapudan size randevu tarihi, saati ve ödemeniz gereken harç tutarını bildiren bir SMS gelecek. Harçları ödedikten sonra alıcı mülk bedelini satıcının hesabına gönderir. Randevu saatinizde memurun karşısına geçersiniz. Memur sorar, paranızı aldınız mı? Satıcı aldım der. Bu tapuyu kabul ediyor musunuz? Alıcı ediyorum der. Ve o sihirli imzalar atılır. Birkaç dakika sonra da yeni tapunuz elinizdedir. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle oturun.
Tapuyu aldınız, derin bir oh çektiniz ama durun, macera henüz bitmedi. Özellikle alıcı için yapılması gereken birkaç küçük ama önemli görev daha var. Hadi şu final dokunuşlarını da yapıp işi bitirelim.
İşte yeni ev sahibinin yapılacaklar listesi. Hemen not alın. 1. Tapunuzu alır almaz doğruca ilgili belediyeye gidip emlak vergisi bildiriminde bulunun. Artık o mülkün vergi mükellefi sizsiniz. 2. Elektrik, su, doğalgaz gibi abonelikleri kendi üzerinize alın. Bu çok önemli. 3. Satıcıdan devraldığınız DASK poliçesine bir zeyilname yaptırarak, yani bir ek belge ile poliçeyi kendi adınıza güncelleyin. İşte bu adımları da tamamladığınızda arkanıza yaslanıp o güzel evinizin keyfini çıkarmaya başlayabilirsiniz.
Günün sonunda elinizde tuttuğunuz o belge aslında sadece bir kağıt parçası değil. O, biriktireceğiniz yeni anıların, geleceğe dönük yatırımlarınızın ve belki de yepyeni bir hayatın başlangıç belgesidir. Bu süreci doğru yönetmek, o başlangıcı sağlam ve keyifli yapmanızı sağlar. Umarım bu anlattıklarım yolculuğunuzda size ışık tutar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Gayrimenkul dünyasında keşfedilecek daha çok şey var. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu yolculukta bize katılmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.